Avrupa Komisyonu'ndan derlediğimiz bilgilere göre Avrupa yılda yaklaşık dört yüz milyar metreküp doğalgaz tüketiyor. Tükettiği doğalgazın yaklaşık yüzde kırkını Rusya'dan ithal eden Avrupa, yaşanan enerji krizi nedeniyle alternatif çözümler arıyor. Son olarak yirmi altı Temmuz'da enerji arz güvenliğini artırmak amacıyla bu kış doğalgaz talebini gönüllü olarak yüzde on beş azaltmak konusunda siyasi bir anlaşmaya varıldı. Üye ülkelerin bir Ağustos iki bin yirmi iki ile otuz bir Mart iki bin yirmi üç tarihleri arasında doğalgaz taleplerini kendi seçecekleri önlemlerle düşürmeleri bekleniyor. Ülke depolama kapasiteleri ve tüketimleri Avrupa'da toplam kapasitesi yaklaşık yüz on milyar metreküp olan doğalgaz depolarının doluluk oranı Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle tartışılıyor. A B üyesi ülkelerden on sekizinin depolama tesisi bulunuyor. Bunların içinde en fazla doğalgazı yılda doksan iki milyar metreküple Almanya tüketiyor. Aynı zamanda yaklaşık yirmi dört milyar metreküple Avrupa'nın en büyük doğalgaz depolama kapasitesine sahip Almanya'nın depolarının doluluk seviyesi yüzde altmış altı oranında hesaplanıyor. Yaklaşık yirmi milyar metreküp doğalgaz depolama kapasitesine sahip İtalya'nın tüketimi ise yıllık yetmiş bir milyar metreküp düzeyinde bulunuyor. İtalya'nın doğalgaz depolarının doluluk oranı yüzde yetmiş olarak dikkatleri çekmektedir. Ortalama on dört milyar metreküp doğalgaz depolayabilen Hollanda'nın yıllık tüketimi ise kırk dört milyar metreküp olarak hesaplanıyor. Hollanda'nın depolarındaki doluluk yüzde altmış sekiz düzeyinde bulunuyor. Hali hazırda yüzde yetmiş beşlik doluluk oranına sahip Fransa ise Avrupa'nın en büyük dördüncü deposuna sahiptir. Depolama kapasitesi yaklaşık on üç milyar metreküp olan Fransa'nın yıllık tüketimi ortalama kırk milyar metreküp olarak hesaplanıyor. Yıllık tüketimi yirmi iki milyar metreküp düzeyinde olan Polon-, Polonya'nın doğalgaz depolama kapasitesi ise yaklaşık üç nokta altı milyar metreküp. Polonya'nın depolarındaki doluluk oranı yüzde doksan sekiz olarak hesaplanıyor.
Savaşın aktörlerinden Ukrayna'nın tüketimi ise yıllık yirmi yedi milyar metreküp düzeyinde bulunuyor. Ülkenin otuz bir milyar metreküp kapasiteli depoları savaş nedeniyle yalnızca yüzde yirmi iki nokta dokuz oranında doluluğa sahiptir. Kiev geçen yıl yaklaşık on dokuz nokta sekiz milyar metreküp doğalgaz üretti ve tüketimin yaklaşık beş milyar metreküpünü de depolarından karşıladı. Geriye kalan kısmı ise ithal edildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in yirmi altı Temmuz'da yaptığı açıklamaya göre ise iki doğalgaz depolama tesisi olan Türkiye kışa hazırlıklı girecek. Silivri'de bulunan deponun kapasitesinin artırılması için çalışmaların sürdürüldüğünü belirten Dönmez, Tuz Gölü depolama tesisimizde bir nokta iki milyar metreküplük kapasite tamamen dolu. Silivri'deki depolama tesisimizin de yüzde seksen ikisi dolu. Eylül sonuna kadar tamamı dolmuş olacak. Toplamda yaklaşık altı milyar metreküplük doğalgaz depolamış olacağız ifadelerini kullanmıştı. Rus enerji şirketi Gazprom, Kuzey Akım bir boru hattı için kullanılan bir türbünün motorunun teknik sebebiyle durdurulduğunu ve boru hattı üzerinden Avrupa Birliği'ne doğalgaz arzının önemli ölçüde azalacağını duyurmuştu. Gazprom, geçtiğimiz ayda teknik sorunlar nedeniyle Kuzey Akım bir boru hattı üzerinden doğalgaz sevkiyatının yüzde kırk düşeceğini bildirmişti. Avrupa ülkeleri kullandıkları doğalgaz miktarının üçte birini Rusya'dan karşılıyor. Almanya'ya giden Kuzey Akım bir boru hattı bakım için devre dışı bırakıldıktan sonra kapasitesinin çok altında çalışıyor. Bu, Brüksel ve Avrupa'daki liderleri alarma geçiren, bazıları tarafından şantaj girişimi olarak nitelendirilen bir durum olarak öngörülmektedir. Doğalgaz Avrupa kıtasında evleri ısıtmak ve elektrik saatlerini çalıştırmak için kullanılmaktadır. Peki Rusya doğalgazı keserse ne mi olur? The Guardian gazetesinin enerji muhabiri Alex Lawson'ın haberine göre en kötü senaryo Rus gazının tamamen kesildiği. Kıtayı ciddi bir reaksiyona sürükleyebilecek ve enerji tayinine yol açabilecek iki bin sekizdeki bankacılık çöküşüne benzer bir kriz olabilir dedi. Eylül iki bin sekizde patlak veren küresel mali kriz bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki büyük buhran döneminden bu yana yaşanan en ağır krizdi.
A B D'de başlayan kriz daha sonra Avrupa ülkelerini de içine alacak şekilde dünya çapında yayılmıştı. Habere göre Avrupa Birliği ülkeleri bu kış gaz tayinini kabul etti. Çünkü Rusya gazını kısa sürede alternatif enerji kaynaklarıyla değiştirmenin bir yolu yok demişti. İngiltere doğrudan Rus enerjisine bağımlı olmasa Türkiye'de elektrik ve doğalgaza bazı zamlar gelmişti. Yani Rusya'nın doğalgazdaki yaptırımı bizlerin cebini önemli ölçüde yakacak gibi gözüküyor. Bu tarz öğretici ve bilgilendirme videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım.